Ben Buğra, bugün Happy Wheels oynuyoruz. Evet, bu kadar. Neyse. Şimdi hmm. Ne? Epic Race on Glass üç. Select your karakter. Hangisini seçsem? Bunu seçeceğim lan. Oo. Oo, buna hiçbir şey olmaz ki lan altındaki şeyden. Aha, bir şey olmaz dedik adam. Ananı satayım. Al işte. Allah. Adam yaşlandı lan. Bu kadar yaşlı mıymış bu? Ya bu ne ya? Artık adam tutamaz oldu lan, kontrol edemiyorum. Of be. Allah, al işte. Al, kaldık burada. Yavaş yavaş artık. Heh. Kim öldü lan? Dayı öldü. Dayı madende kalmış herhalde. Aha, öldü lan adam. Bu ne Allah'ım yarabbim ya. Matrix. Uh, Bolt, uh, Spyfall, Red Bottle Run. Şunu merak ettim. Play now. Ya yine mi bunlar oğlum? Allah! Aman ya Rabbi. Bunun taktiği bu ya. Ön tekeri koymayacağım. Ön tekeri koyduğum anda G G. Like a boss. Ve rıdırıt dırıt. Kolaydı ya. Bu neymiş? Have fun falan filan. Oh my god. Şimdi Allah. Of.
Hiç olmamış kabul ediyoruz ve devam ediyoruz. Crazy don't move. Hey çılgın, hareket etme. Ya öf. Neyse dur oynayalım. <clears throat> Can't touch this. Oo, Allah adamın kolu gitti lan. Hay, anlamıyorum. Bacağı gidiyor, kolu gidiyor. Tek damarla bağlanıyor tekrar. Tek damar nasıl tutuyor seni? Aha gitti lan. Lan damara laf ettik bıraktı lan. Ananı. Oo, oo. Hadi. Hadi buralar basit hadi. O adam yarım saatte iniyor ya. Aha ayakta gitti al işte. İşte ya hack ya. I am a çıkır. <laughs> Evet. Başka ne yapabiliriz? Make some gross food. Let's make some gross food. Choose your first food item. Pickles. Selected bacon strips. Ya ben yanlışlıkla seçtim belki. Şunu bir no selected yapabilir misin? Ya pickles ne ya? Chicken olacak neyse. Ne diyor? More coming soon. Choose your food topping. Peanut salsa, melted cheese, peanut butter sugar. Salça olsun ya. Choose your main meal. Uf be, oruçluyuz be. Asıl yemeğimiz pizza. Başka salsa covered pickle pizza you made, onu yapmış. Bu mu yani?
Neyse, sonuçta kötü olmamış. Ama epik bir şey de yok yani. Design your minion. Play now. Ha, okey. Simpsons'ın aynısı. What skin color? Skin'i mor olsun. What kind of hair hat would? Tabii ki de. Bu ne oğlum ya? Rampa yok mu lan? O zaman mor skin'e ben İmam Hatipliyim. Aslında değilim ama olsun. Bunu yapacağım. Uh, yavaş yavaş, kırma kırma kırma. Okey. What kind of eye would he. Gözleri nasıl olsun diyorsun. Sarıyı her zaman sevmişimdir. Ama bir dakika. Şimdi saça uygun bir şey yapalım, o yüzden. Bu olsun. Geri mi gideceğiz, ileri mi lan? İleri. What of much? Hmm, az olsun. Çok fazla bir şeye gerek yok. Devam. Uf, kıyafeti. Hadi bir değişiklik ya da boş ver. Şimdi her oynayan bunu seçmiştir anasını satayım. O yüzden ben neyi seçeceğim? Kararsız kaldım, bunu seçeyim ben, ne yapayım. Başka. Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Kapa kapa. Kapa kapa. Hı, şimdi ne yapalım? Bir de Dismount. Ona bakalım. Adam yine birinci lan. Neyse. Sniper Fixed Build. Choose your model. Oo. Tabii ki de A V M. Pick a color. Yeşil çok seksi durur. Pick a scope. Elektronik. Yeri bu muydu lan? Dur. Shoot diyor. Zıplayınca mı shoot yani? Bu mudur? Land here. Press Z. Z'ye bastım. Gitmiyor ki lan yukarıya aşağı.
Ha. Okey. Kill the speaker to right. Konuşmacıyı öldürdü. Dırı dırı dırı. Evet, devam edelim. Dırı dıt dıt dırı dırı dıt dıt dırı dıt dıt. Oğlum hiç Türk bir şey yapmaz mı ya? Sonra make your minion demo. Create a face. Orange Pogo Games. Devam edelim, evet. Bir tane daha yaparsak geçtik. J B ne lan? Justin Bieber. Noob. Ananı satayım. Ve I can do. Ananı. Okey, yapamadım ama okey verdi. Okay. Lan ana gitme lan. Göndermem seni. Can't touch this. I can do this. I can do this. I can do this. I can do this. Pro. Pro pro. Bir dakika, hack. Hack yapacağım. İşte bu. Yapamadım da ama neyse. The best. Efsane geçiyor. Ve işte bu. on balls. iki ball fall. Down. kırk balls. Okey. Triangle jump. Aa, satayım ya. Ortasına gelirsek. G. Bir de çıkabilsem şuradan. Bırakacaksın mı kardeş? Lan. Allah Allah. Ya bu kadar. Nice diyor. Good diyor. Allah. Ya böyle bir şey olmaz. Yarım saattir oynuyorum ya. Downward, Sniper, Maximum bilmem ne. Earth Nation Max. Neydi şimdi bu? Ne ya? Ne yapıyorsunuz şu an? Bunu mu izleyeceğiz? Bak ya. E ne oldu şimdi? Her şey tekrar. Aa, olmuyor lan. Sokamadı salak ya. Ana. Adamlar hesaplama ya.
Oha lan. Duygulandım. Dırırı, dırırırırırırı, rırı. O koca yürekli bir baba. Dırırı. Her beğeni bir helal. Evet, devam ediyoruz. Futuristic Blade Throw. İstemiyorum bunu. Jetpack Run. Easy like a piece of cake. Space. Sen. Hadi. No parable bad. Bye bye. Okay better. Ne oldu lan? Basmadım bile. Neyse. Tekrar. Ananı ayağım. Basma basma basma. Basma. No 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 no. Dur ananı satayım. Yapacağım. I can do this. Hadi. Restart level. Hmm. Ne oldu lan? Ya bırakın ya. Bu son. Bu son deneyişim, çıkacağım. Vallahi çıkacağım. Yetti gari. Hadi lan. Ayağım gitti vallahi, bana ne? Bana ne, ayağım gitti. Make mess yourself jet jump. Get as high as possible. Yüksek kadar. Allah! Worse than shit. Parçalar yeni yeni geliyor. Neyse hadi boş ver bunu. Başka ne yapabiliriz? Escape level, glass level. Hadi glass level. Hadi yapalım. In this level everything is built with glass. Bu levelde her şey camdan build edilmiş. Dikkatli ol. Lanet olası çocuğunu öldürme. Lan! Komplo kuruyorsunuz. Vallahi komplo kuruyorsunuz. Ben hiçbir şey yapmadım, komplo kuruyorsunuz. Düşüyorum şu an. Çocuğuma komplo kurdunuz. Ben bunu kabul edemem. Sizi ananı satayım. Bu son. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bak şimdi fake atacağım. Lan!
You can'a gireceğim ve son bu. Bundan sonra dererere videoyu kapatacağım. Ne şimdi bu? yüzde on. Hadi adamım. Hadi. Hadi ellisine gelmiş ama enerjik, hiperaktif adam. Hadi yüzde otuz, hadi lan. Yüzde kırk. Hadi. Hadi koca yürekli adam, hadi. Hadi. Şu, şu an aklıma çok güzel bir şey yapasım geldi ama bir dakika. Yüzde yüz göreceğim ondan sonra. Aslında zor değil ya. Traktörün başını aşağı indirdim mi gidiyor adam. Hadi lan. Yes. Tamam. Victory yapma. Şu, tamam yap hadi. Neyse beyler. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.